Diyelim ki Avrupa'da ya da dünyanın herhangi bir noktasında bir maça, önemli bir güne, bir doğum günü partisine ya da çok önemli bir iş toplantısına gitmek istiyorsunuz. Uçaklarda yer bulamadınız ve çaresiz, biçar, naçar durumda kaldınız. Bu konuda uzanabileceğiniz bir yol var. Daha doğrusu böyle bir yol var. Bu yolu konuşacağız. Özel jetlerle kiralama ve özel jetlerle istediğiniz destinasyonlara uçma konusunda önemli hizmetler veren bir şirket var. Türkiye'de Plures Air Genel Müdürü Cenk Gökan stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Cenk Bey.
Hoş bulduk.
Nasıl bir hizmet yapıyorsunuz?
Plures olarak öncelikle tamamen özel uçak kiralama ve onun dışındaki çeşitli uçakları kiralama alanında hizmetler veriyoruz. Türkiye'nin önde gelen sağlık kuruluşlarının ambulans uçak organizasyonlarını yapıyoruz. Onun dışında da uluslararası ambulans uçuş organizasyonlarını yapıyoruz. Libya ve Irak'ta ağırlıklı olarak ambulans uçuşları, Suudi Arabistan'da ise tamamen VIP özel uçuşlar yapıyoruz. Onun dışında Türkiye'de de lokal olarak genellikle spor kulüplerine ve ihtiyaç duyulan son dakika acilen uçması gereken iş adamlarına ve özel yolculara hizmet ediyoruz. Bu anlamda Plures'in hem havacılık hem de turizm yönü var. Bir de öteki taraftan da Ultra Aslan'ın resmi olarak seyahat acentasıyız. Plures tam olarak hizmet verdiği nokta havacılık ve turizmin kesin ilişkide olması sebebiyle tam ortasında yer alıyor.
Evet.
Farklı bir bakış açısıyla yer alıyor. Dolayısıyla hem işte tur organizasyonu da yapılabiliyor. Devamına geliyorsunuz, özel uçak da kiralayabiliyorsunuz. Devamına geliyorsunuz, hava kargo da gönderebiliyorsunuz. Devamına geldiğiniz zaman da ambulans uçak ve cenazesine kadar her şeyi sağlayabiliyoruz.
Her şeyi karşılayabiliyor.
Evet.
Evet.
Bu noktada mesela buradan daha şimdi programa girmeden önce bir talep geldi. Afrika'da bir vatandaşımız vefat etmiş. Cenazesini için bizden organizasyon talep ediliyor. Bu gibi önemli hizmetler veriyoruz. Sadece
Peki fiyatlar konusunda biraz bilgi vermenizi istiyorum. Şimdi tabii insanlar hani bir yerden bir yere uçarken özellikle yurt dışı uçuşlarda comfort class ya da business class uçuyorlar.
evet.
O fiyatlar oldukça yüksek. O fiyatların da biraz üzerinde mi teşekkül ediyor, yoksa tamamen pazarlığa tabi bir süreç mi var? Yoksa güne uygunluğa, uçakların durumuna göre bazı süreçlerde rol oynuyor mu?
Ücretlenmeler tamamen uçuş saat bazında yapılır. Özellikle kısa mesafede eğer bir arkadaş grubuyla gidiyorsanız 7 kişilik 8 kişilik bir arkadaş grubuylasanız kişi başı business class ücretine karşılaştırma yaptığınız zaman arada çok büyük farklar oynamıyor.
Ne kadar mesela, yani yaklaşık ne kadar pahalı business class?
Yani mesela İstanbul Antalya'ya gitmeye kalktığınız zaman da 5000 euro gibi bir rakam çıkar ama 7 kişiyle beraber uçarsınız. Bunu böldüğünüz zaman da business class'la gidiş dönüş aynı fiyata hemen hemen tekabül ediyor.
Yurt dışında da bu fiyatlandırma, orada fiyat farkı ne kadar?
Yurt dışında da aynı şekilde mesela yurt dışında sadece burada orada hizmet aldığımız handling hizmeti, yer hizmetleri aldığımız firmalara biraz daha pahalı ödüyoruz.
Elbette.
Burada 500 lira öderken orada 1000, 1500 lira ödüyoruz.
Dolayısıyla orada da hesaplamalar aynı şekilde devam ediyor ama özel bölgeler var. İşte Moskova gibi, Azerbaycan gibi farklı fiyat politikaları uygulayan ülkeler var. Bu ülkelerde biraz daha fiyatlandırmalar farklı çıkabiliyor ama onun dışındaki Avrupa olsun, işte bilindik ülkeler olsun, orada herhangi bir fiyat farkı olmuyor.
Yani yer hizmetlerinin çok pahalı olmadığı destinasyonlarda fiyatlar business class uçuşlarından biraz fiyatlı.
Evet. Evet. Biraz çok, evet, ama tabii ki bu uçağı tam anlamıyla kullanmakla alakalı bir şey.
Bu birazı açalım isterseniz, yüzde kaç?
7 kişilik uçağı bir kişi kullanıyorsa eğer, o zaman
Elbette yok. Full kapasite uçtuğunu düşünelim. Yani 10 kişilik bir uçağın.
ortalama %20 ile %30 arasında bir fiyat fark ediyor.
Evet, ki bu katlanılabilir bir maliyet.
Evet, yani çünkü alo dediğiniz anda 2 saat sonra biz uçuşa hazır oluyoruz ve istediğiniz yere de gidebiliyoruz.
Evet. Şimdi aslında yaptığınız hizmet çok önemli bence.
Evet.
Şu bakımdan önemli. Ben böyle işte zaman zaman yurt içi ya da yurt dışı seyahatler yaptığımızda havaalanlarının bir köşesinde bekleyen böyle sayısız jet görürüz. <laughs> Üstelik de Türkiye'nin ücra köşelerinde mesela Gaziantep'e gidin 3 tane jet aynı anda bekliyor.
Evet.
Niye bekliyor bu jetler? Yani işte birilerinin kullanımına sunulması lazım.
Tabii ki.
İşte bu galiba çok önemli bir açığı kapatıyorsunuz. Yani hem onlar kiralama ücreti ödemekten kurtuluyorlar çünkü uçak kaldıkça mutlaka bir kira ödüyor.
Evet.
Uçağın orada kalması demek zaman kaybı demektir. Yerde kalan uçak daima para yer.
Evet.
O bakımdan siz bu hizmeti vererek aslında müşteriyle satıcıyı bir araya getirmiş oluyorsunuz.
Aslında şöyle bir durum var. Bizim en çok etkileşimde olduğumuz alan şu. Bir anımı anlatmak isterim.
Tabii.
Çünkü bizim için en önemlisi ve en değerlisi yaşamış olduğumuz anılardır. Gece 23 önemli bir denizcilik firması beni aradı. Dedi ki bizim dedi kaptanımız dedi Kiev'e Odessa'ya uçacaktı ama dedi kaptanımız dedi voucher, o dönemde Ukrayna vize uygulamıyordu ama voucher denilen bir sistem uyguluyordu. Bu voucher'da otel rezervasyonu, var olan bir otel rezervasyonu simgeleyen bir şey gibi.
Evet, davetiye dediğimiz şey. Evet.
Kaptan benim voucher'a ihtiyacım yok, ben ülkeye giriş yaparım demiş firma yetkililerine ve bununla beraber check-in'ini yapmış, boarding'de Türk Hava Yolları yetkilileri durdurmuş.
Evet.
Ondan sonra beni aradılar, dediler ki böyle böyle bir durum var. Bizim de gemimiz var orada, acil yetişmesi gereken bir evrak var. Kaptanımızla beraber o evrağın gitmesi gerekiyor. O sırada bizim turizm departmanımızdan tarifeli seferlere baktırdık. Tarifeli seferde o gece uçuş yoktu ve o an gitmesi gerekiyordu. Dedi ki biz bizim uçakla, özel uçakla gönderelim. Oradan dedim gerekli artık bütün işlemleri yapabilirsiniz. Dediler ki süper olur. Ama bir soru daha vardı. O ülkeye gitmesi için gene voucher gerekiyordu.
Tabii, evet. Onu nasıl çözdünüz?
Bu sefer de seyahat acenta birimimiz, yani turizm birimimiz bunu organize edip gece 1'de uçağı kaldırdık.
Devreye girdi.
Sağ salim kaptanımız gitti. Oradan geminin de evraklarını verdiler. Operasyon başarıyla gerçekleşmiş oldu.
Peki şunu sorayım. Türkiye'de özel jeti olan iş adamlarının sayısı herhangi bir ülkeyle, yani bizim eş değerimiz bir ülkeyle kıyasladığımızda fazla mıdır, az mıdır?
Var. Çok az.
Çok az.
Çok az. Yani bugün örneğin bizim eşdeğer ülkelerimizde bizde yaklaşık 100-120 tane bir özel uçak varken bugün bizim eşdeğer ülkelerimizde minimum 500-600 civarı uçak Var ama bizim ülkemiz şu anda gelişen, özellikle havacılık sektöründe bundan 15 sene önce Türk Hava Yolları ile uçuyordu insanlar.
Var.
Şu anda bir sürü alternatif var.
Çok sayıda havaalanı var. Yani neredeyse Türkiye'nin her yerinde.
Çok sayıda, çünkü özellikle Ulaştırma Bakanlığımız bu konuda çok hassas. Yani Türk Hava Yolları'nın gelmiş olduğu nokta sadece bu havacılık değil, ülkenin de siyasi olarak almış olduğu bir karar.
Kesinlikle.
Yani ticari bir rejim aslında. Baktığınız zaman Türkiye vize uygulamıyor. İnsanlar çok rahatlıkla ülkeye gelebiliyor. Her türlü kaliteye, her türlü hizmeti alabiliyorlar. Bir Hollandalı müşterimizin söylemi var. Diyor ki ben diyor Türkiye'ye geldiğim zaman istediğimi elde edebiliyorum ve istediğim zaman elde edebiliyorum. Bugün Avrupa'ya gittiğiniz zaman yani kendi kuralları var. Onların kurallarının dışına çıkmıyor. Neden bugün Avrupa kötü durumda? Ve Türkiye önümüzdeki 10 sene, 15 sene bu çalışkanlıkla devam ederse gerek havacılık sektörü gerek diğer sektörler, özellikle bu siyasi olarak uygulanan rejim, özellikle bizim şu anda 3.
Evet.
Havalimanı ve dünyanın en büyük havalimanı yapılacak. Ya bu çok büyük bir olay. Yani Türkiye'ye, İstanbul'a gelen uçak sayısı ortalama 1000.
Kesinlikle.
Yani bu ciddi bir rakam. Ülkenin...
Tabii Atatürk Havalimanı'nın geçen yıldan bu yıla yolcu kapasitesi %20 arttı. Bu inanılmaz bir rakam.
Evet.
Son 1,5 dakikamız. Aslında size bir de tüyo vermek istiyorum. Mesela pek çok zengin, varlıklı ailenin yatları, tekneleri de yatar, bağlı dururlar.
Evet.
Mesela ben bunlara da çok üzülürüm.
Evet.
Aslında onların da bu sistem içinde kiralanması ve mümkün olduğunca değerlendirilmesi gerekir. O konuda bir adım atılabilir mi ya da bu konuda bir çalışma var mı?
Atılabilir. Zaten önümüzdeki sene inşallah bu konuda bir girişimimiz olacak. Evet, inşallah gireceğiz.
Giriyorsunuz bu işe.
Çünkü neden? Söylediğiniz gibi çok önemli yatlar var. Örneğin çok isim vermeyeyim ama çok önemli bir ismimizin kendisinde özel jeti var.
Evet.
Yat aldı. Aynı şekilde kullanmak da istiyor. Çünkü bu pahalı oyuncak bunlar. Yani biz bunları çok pahalı oyuncaklar ve şöyle de bir enteresan bir durum var.
Çok, çok pahalı. Evet. Yani senede 20 gün kullanılan oyuncaklar bunlar.
Evet ve şöyle de enteresan bir durum var. Yani durdukça da daha fazla masrafı olan şeyler. Yani durdukça aman param gitmesin diye bir şey yok.
Tabii.
Durdukça daha fazla ödüyorsunuz.
Bir de durdukça aşınması, korozyonu çok fazla oluyor.
Tabii ki. Ama bu alanda da bir etkinlik yaratıp müşterilerimize bu hizmeti, çünkü tek eksiğimiz o kaldı.
Dolayısıyla
Bu alanda Türkiye biraz daha geri planda ama bunu geliştirmek için de biz gerekli atılımları yapacağız. İnşallah insanlara tam hizmet anlamıyla bunu da sunacağız.
başarılar diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok önemli bir hizmeti yerine getiriyorsunuz. Tekne ve yat işine de girerseniz <laughs> eminim o alanda da önemli bir boşluğu doldurmuş oluruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte, aynı dakikalarda yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.